Yapımızın hiçbir taşıyıcı elemanında bu şekilde gevrek ve ani bir kırılma davranışı ile karşılaşmak istemeyiz. İşte tam da bu yüzden yönetmelikler kesme davranışlarının irdelenmesi konusunda titiz davranmaktadır. Bizim de bu dersimizin konusu tüm yapıyı üzerine inşa ettiğimiz temellerde kesme ve zımbalama tahkikleri. Kesme tahkikleri için T S beş yüzdeki denklem sekiz bir, sekiz üç, sekiz dört ve sekiz beşten faydalanacağız. Hatırlayacaksınız, temelimiz iki kalınlıktan teşkil edilmişti. Kolon altlarında altmış santim ve perde altlarında yüz santim olmak üzere. E, kesme donatısı olarak çalışacak olanlar, biz ilave bir donatı koymadığımız sürece tabii ki sehpa donatıları. Bu durumda sehpa donatılarının önce nasıl seçildiğini, e, bakış açımızı anlatmaya çalışalım isterseniz. Ekrana gelen çizimde yapımızın temeli için seçtiğimiz sehpa donatılarını görüyoruz. Sehpa donatılarının çapını belirlerken ben kendim şöyle bir kriter kullanıyorum. Kullandığımız ana donatı çapının, ki bu altmışlık temelde on altılık, yüzlük temelde yirmilik donatı bir doksan altı ton gördük. doksan altı bölü, e, etkili derinlik sıfır nokta doksan beş dediğimde bulduğum bu gerilme değerinin, e, nedir? F C T T değerinden küçük olması lazım ki bizim, e, B S otuz için yüz yirmi sekiz. E, kolon çevresinde tanımlı bir kritik kesit boyunca kayma gerilmelerinin izin verilen sınırları aşması sonucu, e, kirişsiz plak döşemelerde veya temellerde kolonun döşemeyi veya plağı zımbalayarak diğer tarafa geçmesine biz zımbalama problemi diyoruz. Şöyle ekrana bir iki tane, e, zımbalama problemi yaşamış döşeme getirelim. Mesela bunda bir, e, havuz döşemesi zımbalanmış. Diğerinde bir sanırım, e, futbol sahası burası. E, ve bir otopark döşemesini görüyoruz. Şöyle denilmiş, ben önemli yerleri highlight ettim ama tamamını okumak istemiyorum. Eğer tahkikini yaptığımız, e, kolonumuzda bir de moment etkimiz varsa bu moment etkisinde ne yapmamız gerekiyor? bir eksi gamma f katsayısıyla çarpmak suretiyle kayma gerilmelerine olan etkisini, e, göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Deprem yönetmeliğinde anlatılan hususlara dikkat ederek yapsaydı ne bulurduk, ona bir bakalım. Ben bunun için bir Excel hazırladım. Şöyle hemen göz atalım. Burada parametreleri şöyle kısaca tanıtırsak, burada perimeter kısmına ya da effective depth kısmına ne yapabiliyorum? Müdahale edebiliyorum. Ben buna specified dedikten sonra sıfır nokta elli beş olarak düzenledim. Okay.
Temelimizin de ne yaptık? Tasarımını tamamlamış olduk. Ee, umarım dersimiz faydalı olmuştur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.